Aşağı yukarı aşağı yukarı sala popo aferin. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün en şerefsiz dinozoru seçtim ve diğer dinozorları çıldırtacağız. Yani şunun tipine bak. Yani tipini, o tipi bile siniri bozuyor. O kadar gıcık bir dinozor. Bir de yaptıklarımızla dinozorları çıldırtacağız bugün. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet, kutsal topraklara geldik. Şimdi. Lan bu bir dakika, senin işin yok öyle bir git lan, bir uzak dur ben de bu pezevenk. Ha hayır diyor, hayır hayır diyor. Ama ben evet diyorum. Ben seni çıldırtmak için buradayım. Vurdur, vur, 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 vur. Ya kanama hasar benim kuyrukla. Hadi bakayım. <laughs> Üstüne yapışamıyorum bunun. Ulan hata sarılması bile sinir bozuyor. Ping, ping. O nasıl bir ses lan? Vur. Kanama hasar verelim, kuyrukla vur. Aa, hayır. Ama iyi, kolay ölmüyoruz, o güzel. Arkanda duracak beni, sen beni yakalayamazsın. Aha, o da ona saldırıyor tabii. Canı az bir timsah gördü mü saldır hemen. Ah! Hadi. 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 Bu da şey. Oğlum ben senin de sorununum lan. Ona sataşıyorum diye şey sanma. Senin tarafındayım sanma. Senin de sorunun olacağım. <laughs> Aa, ısır. Kaç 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 kaç. O beni ısıracak. Kaç. Ah, kanama hasar vereyim. Bıçağı bıçağı yapalım. <laughs> Harbi korktum. Aa! Sorun değil, hiç sorun yok. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bir kereden bir şey olmaz. Evet, şimdi ben buraya geldim. Dev karıncalar dinozora saldırıyor. Ben de ben de şöyle bir yapışayım. Dur. Ha, yapıştım. Ya, sana bir problemi var.
Sana şu benim. Seni şu.
Kaç kaç, enerjim bitiyor. Kaç kaç, bir önce uzaklaşmam lazım. Evet. Ay yoruldum. Gelme. Yarın biz götümde atıyor, gelme lütfen. Ay. Ay. Şurada saklanalım ha. Bekle bekle bekle. Dinlen, iki dakika otur şuraya. İki dakika dinlen. Yat. Gidiyoruz. Kırmızı dev karınca. Bir dakika. Sen, sen benim takım arkadaş değil. Sen de gel buraya. Ona da saldıralım. Herkese. Ah bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuna da bir tane vurayım. Bir dakika, yapamadım. Yapışabilirim ama. Ya bir sorun var. Ah, artık götüne yapıştım senin ben. Isır. Kaç şimdi, kaç kaç kaç. Aa, buna dalıyorlar çünkü canı azaldı onun. Hiç girmeyeyim araya, ölürüm. Hiç girmeyeyim.
Ölecek birazdan. Burası bizim aile. Burası bizim aile, işte böyle uyuyorsun. Evet öldü. Aa, bana geliyor. Karıncaları satışalım. Rengi ne kadar güzelmiş. Aa! Tamam, güzel vurduk. Pupuya kafa attım. Şöyle bir... Aa! Yapamadım. Hop. Aa, tuttu beni. Aa, bırak beni, bir, bir çok acıyor. Aa, tamam kurtuldum. Ne zehirlendim ben? Niye öyle? Oo, motor var ya adam. Ses, o nasıl ses? O nasıl ses? Isır kuyruğu. Isır kuyruk. Niye tepki vermiyor? Ha, beni görmezden geliyor sandım. Tamam. Tamam tamam. <laughs> Bir problem hissediyorsun popoda. Çarptım değil mi? Tamam oldu oldu oldu. Kaç kaç kaç. Bir dakika. Kuyrukla da vurayım gitmeden. Kuyrukla da vurayım şöyle. Uh. Neden? Ya bu çok az hasar veriyor herhalde. Ölene kadar yapış. Yapma öyle hareketler. Ah! Vur. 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 <laughs> Oh. Üstüne yapışamıyorum değil mi timsahların? <laughs> Bir yakalasa var ya. Arada bunları da satacağım. Dur önce şunu ama. Önce bu, önce bu, önce bu. Gel. Gel buraya. Ah, kuyruk. Isır. <laughs> Ya buradan çıkıp bir şey bana saldırabilir. Köpek balığı. Köpek balığı var orada. Sen beni yakalamak mı istiyorsun? Ha? O ne ne satayım, o ne öyle? Sen sen ne yapıyorsun? Vur, vur bir tane vurasım geldi. Dur gel gel. Gelirken kuyruğumla vurabilirim. Hayır. Mal gibi niye suya girdim ki? Ya öf.
Salak gibi suya girdim, o beni yakaladı, kaçamadım orada.
Oh. Bana boyun eğiyor. Ben senin efendinim. Evet bana boyun. Aa bir dakika, buna binebilirim. Bekle, yapışacağım üstüne. Bir dakika. Hop. Hadi uç. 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 Lütfen uçur beni. Hadi uç uç oğlum lütfen. Ben, ben de yürüyebiliyorum. La ben de yürüyebiliyorum. Sen niye beni alıp yürüyorsun? Lütfen uç. Uç. <laughs> Ona uçması gerektiğini nasıl anlatabilirim? Dur. Bekle. Bekle. Hey. Hey beni dinle. Beni dinle. Uç. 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 Zıplıyor.
Ne sanıyorsun?
Uç. Tamam dedi. Hadi. Hadi binelim. Bekle dur, geliyorum. Dur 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 dur. Hayır. <laughs> Daha binmedim. Ya salak. <laughs> Neyse ağlamak yok. Burada küçük dismaller gurur. Aa bekle, ejderha bineceğim hadi. Dur bekle, bineyim ona. Lütfen lütfen dur lütfen dur. Dur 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 sakin ol. Hop. Hadi uç uç lütfen uç. Uç dostum. Hadi. Hadi. Uç, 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 uç. <laughs> Ya niye uçmuyor ya? Ben olsam uçardım. Ne kadar sıkıcılar. Ben de yürüyebiliyorum. Ben de, ben de ısır, saldır. Aa, saldır ona. Timsah'a da vur. Aa, gel buraya. Aa, güzel çarptım ona. Aa, aa. Aa, sen beni yakalayamazsın salak şey seni. Sen beni yakalar önce rüyadım. Aa! Ha geliyor. Tamam şimdi uçarsın herhalde. Ama ben binemem, enerjim bitti. Ah,
Yapma, yapma kurban olayım.
ah, ah, evet işte enerjim doldu, gel buraya. Seni lanet ejderha. Sen, sen ne yapabilir bana? Ananı bak, bu yapabilir. Hayır koşamıyorum, koşamıyorum. Tamam enerjim doldu, enerjim doldu, koş koş. Hayır. Bir dakika, beni tut tut öldürmüyor. Neredeyim? Nasıl? Lütfen bırak beni. Lütfen. Tamam biraz uzaklaşayım. Çok riske atıyorum kendime. Tamam. Git git, uzak dur, uzak dur. Ben özür dilerim geçici olarak. Sonra gene saldıracak sana. Ah, oturuyorum buraya. Mal uçmayı bilmiyor ya. Lan uç gel öldür işte beni. Ben ejderha olsaydım. Ee, öyle bir ne kadar salak bir ejderhasın sen. Kaç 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 kaç. Oğlum gaza gelip saldırıyorum ya, o yüzden ölüyorum ya. Kaç. O suya da öyle gaza geldim girdim. Hı, geliyor bekle, yapacağım üstüne. Hadi hadi. Huh. Hadi uç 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 uç. Isırıyorum, hadi uç artık salak. Ya bir kere ejderhaya binip uçmak için ne yapmam gerekiyor?
İlla sokacağım öyle oynayacak.
Kaç. Hayır koşamıyorum. Koşamıyorum hayır, şimdi artık sonumuz geldi. Hayır evet.
Elimde kemik hissediyorum aradığımı gibi.
Pes ettiğin gün kaybedersin adamı. Hadi bakalım tekrar gidiyoruz. Tismah'ı görüyorum.
Hatırladın mı beni? Heh. Ah, hayır, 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 hatırlamasın. Lütfen beni hatırlama. Tamam, hatırladın mı beni seni şerefsiz. Ah, sushi gibi görünüyorsun adamım. Hayır, salak gibi gene suya girdim. Yanlışlıkla girdim, yanlışlıkla girdim. Çok üzgünüm. İşte bu. İşte bu adamım. O kadar az hasar veriyorum ki umursamıyor beni. Ama devam edersem umursamak zorunda kalacak. Çünkü kimse ölmek istemez. Ha! Ha! Bu çok hızlı. Ama yaralı görünüyor. Belki de seni öldürebilirim. Gel buraya. Aa, hucu hucu. Yok, hucu hucu yapmadı. Bağırdı sadece. Ah! Buna saldıralım. Herkese ve her şeye saldırıyorum. Hadi. Bekle bekle bekle. Üstüne atlayacağım. Üstüne atlayacağım. Huh. Iskaladım. Oh! Su timsahı saldırıyor. Bu da burada. Woohoo! Kuyruk. Suya girdim. Ya yanlışlıkla giriyorum suya. Hadi çık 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 çık. Hayır. Hayır yapma. Lütfen beni suya götürme. Beni suya götürmüyor. Ne yapıyor? Bırak, bırak beni. <laughs> Lütfen. Beni götürüyor. Bir yere götürüyor. Kurtuldum. Aa, ona saldırıyor. Küçük şeylere zulüm ettiği için ona saldırıyor. Ben küçük bir şeyim. Sen bana gücün yetiyor he. Hucu hucu. Bekle bakayım ne oluyor orada. Aa, ejderhalar, ben hağlamam. Gel buraya. Aa, dur. Bir dakika, yapışacağım üstüne. Yapışamıyorum ya. Biraz dinlenmem lazım. İyi ver beş dakika yatayım sonra bineceğim sana, tamam mı? Ben şurada yatalım. Beni koruyor. <gasps> Beni kanatlarının arasında koruyor. Aa, koruyucu ejderham var. İşte bu. O zaman ona biraz saldırmayayım. Biraz beni korusun, sonra saldırırım. Tamam, doldurdum. Hadi şimdi biniyorum ona. Bin sana bindi. Hadi koş, uç köle, uç. Sen benim köle, uç. Ben binince uçamıyorlar mı acaba? Ha, bir dakika. Nerede o çatır çatır ses geliyor. Bir şey bir şey yiyor. Ha, bu, bu timsah saldır. Aa, ısır. İşte bu. Koruyucu timsahım var benim. Seni lanet, gel buraya. Uçu uçu. Aa, kaç, kaç.
Aha şimdi sıçtık.
Hayır, lütfen bir şey yap dostum. Bir şey yap. En azından dene. Belki kurtarırsın. Hadi hadi. Ah tamam. Ne?
Sen benim koruyucu ejderhamdın. Bir kez daha anladım. Vahşi doğada kimseye güvenmeyeceksin. Koruyucu ejderham bir koydu. Koyucu ejderham oldu artık. O artık benim koyucu ejderham. Sen istiyor mantar, ver o çubuğu bana, bak yeni topladı ve bahçeler, bak elimde mantar. Dur bak göstereyim mantarı. Heh, al. Sen mantarı al, bana çubuğu ver. O elindeki çubuğu ver bakayım, pezevenk ver bana. Neyse ben mantarımı geri alayım. Onu ejderhaya götüreceğim. Özür dilerim. Bak sana mantar getirttim. Aa yok oldu. Oyundan çıktı ya. Tam geldiğimde çıktı, şansa bak. Bunu başkasına vereceğim bu mantarı. Timsah nerede? Oradan aydan <laughs> çıkıp yakalar mı beni? Heh. Özür dilerim timsah. Al bunu. Bu senin. Sana mantar getirdi, yeri topladı bahçeden ben. Hı. Beğendin mi? Beğendin mantarı. Aa! Vur kaç. İşte bu. Kimseye güvenmeyeceksin. Vahşi doğa, ben vahşiyim. Aa, yapışacağım pupuya. Isır. Isır. Aa, ben yukarıdayım. Sen yere vuruyorsun. Aa, şimdi yerdeyim. Kaç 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 kaç. Uçu, uçu. Aa! Hayır geliyor, bana geliyor. Hadi ona, ona güven, ona güveneyim, tamam hadi. Aa, kaptı benim. Yapma, <laughs> hayır. Suya bırakacak. Hayır. Şimdi mahvoldum. Tamamen bir acizim artık. Çıkar yukarı, nefes alıyorum. Çok teşekkür ederim sana. Senin sayende nefes alabiliyorum. Aa, sen benim hayatımı kurtardın. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler evlat. Evlat. Su- sushi o. Sushi timsahı. Hayatımı kurtardı. Bu, bunu asla unutmayacağım. Bir dakika, ben buradan karşıya nasıl geçeceğim? Beni, hey, beni karşıya götür adamım. Lütfen, sana ihtiyacım var dostum. Gitti. Derinlere gitti. Ah, bu beni suya atan buydu. Gene alıp atarsa ne yapacağım? Hey, beni karşıya götür. Lütfen. Yapayım da anlar belki. Hadi gel, gel hadi lütfen. Beni karşıya götür dostum. Bak şurası. Şura. Sen beni oraya. Anlamıştır. Aa! Aa, üstüne yapışırsan bana zarar veremez. İnene kadar. Ya da sadece kaçayım. Hayır. Ben küçük küçük kadar bir şey bana saldırıyor. Aa! Kaç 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 kaç. Neyse ki dikenliyim, vurunca kanama hasarı alıyor. Hayır. Bu burada beni yakalayamaz. Buraya gelemez. Düştüm.
Çok çaresizim, lütfen yapma. Yapma. Yapma diyorum. Köpek, hiç acıması da yok. Merhamet sıfır. Kaç, kaç, kaç. Hayır, yorulacağım. Bitecek biraz enerji. Otur beş dakika, otur şuraya. Aa, tamam, dinlenelim. Aa, evet. İyiyim şu an, enerjim dolu. Ama hala canım çok az. Yaralıyım. Karşıya geçemiyorum. Bu benim yardım çığlığımdı. Sushi! Görüyorum onu orada. Hey Sushi Tisma. Buraya gel. Tamam, o göle gireceğim. Başka çarem yok. Bu karşıda hiç kimseye sataşamıyorum. Evet evet evet. Lütfen alttan bir şey saldırmasın lütfen. Lütfen. Hayır, yapma. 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 <laughs> Yapma. Lütfen öldürmeyin beni. Aa! Aa, beni kurtardı. <gasps> O kuş beni kapmaya geliyordu. Beni kurtardı. İnanamıyorum. Sen harika bir timsahsın. Aa, bir teşekkür etmeliyim ona. Hayır, burası vahşi. Kimseye güvenmeyeceksin. Yardım etmeliydin bana. Ben nankör bir şerefsizim. Aa, işte bu. Ölmeme izin vermeliydin evlat. Aa! İşte bu. Vahşi doğa burası. Kimseye güvenmeyeceksin. Aa! Şimdi ölmüş olmamı istiyor bak. Hiç az önce yardım etti ama. Aa, gel buraya. Aa! Çok kalbi kırıldı ama biliyor musun? Yardım etti, ben ona saldırıyorum. Ah! Isır! Isır! Kaç, kaç, şimdi kaç, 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 kaç. Tamam, bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Burası çok kritik, birazdan öleceğim. Aa! Hoşça kalın.